Merhaba, RGB'de yepyeni bir programla karşınızdayız. Anlatılmayanların hikayesine, görüntünün merkezine ineceğiz ve görülmeyen kareleri keşfedeceğiz. 25. kare başlıyor. İlk fotoğrafımız Rusya'dan. Masumiyet, bir çocuk yüzü ile resmetmişse kendini, savaşın acımasızlığına son verebilir. Dimitri Lovetsky imzalı bu 25. kare, 4 Şubat 2023 tarihinde Rusya'nın St. Petersburg şehrinde düzenlenen Askeri Tarih Festivali'nde objektiflere yansıdı. Çocukların gülüşündeki ışık yok edebilirdi savaşın karanlığını. Hata yapanlar o küçük yüzlere daha çok bakabilselerdi eğer. Belki de insanoğlu olarak tek yapmamız gereken çocuklarımızın yüzüne bakmak ve masumiyetini örnek almak. İkinci Dünya Savaşı'ndan kalan bir Sovyet tankının maketine binen iki kız çocuğu. Savaşın getirdiği acı, keder ve umutsuzluktan uzak, altındaki demir canavar ile yeni bir dünya portresi çiziyorlar. Sağdaki kızın gözlerinde altındaki oyuncağın ne olduğunu bilmiyormuşçasına bir tedirginlik, soldaki kızın yüzünde ise onu sadece oyun aracı olarak görürcesine bir saflık var. İç ısıtıyor. Bu saf ve mutlu yüzler bir o kadar da kararlı, geçmişin acılarını geleceklerine taşımamak için. Kim bilir? Gök yağmurun ardından gürledi ve toprak susuzluğunu gideren bir yağmurla kendine geldi. Şimdi ise yaşamın kaynağı olan sudan bahsedeceğiz. Yaşam nasıl simgeleştirilir? İlk akla gelen su olur kuşkusuz. Nefes almak için bile suya ihtiyaç olduğunu hiç düşündünüz mü? Hayatı olan her şeyin çekirdeğinde o mucize sıvı var. Günümüzde temiz suya yaklaşık 2,2 milyardan fazla insan ulaşmakta güçlük çekiyor. Ve her gün dünyada 700 çocuk güvensiz su ya da hijyen yetersizliğine bağlı hastalıklardan ölüyor. Yaşamın kaynağı olan su birçok toplum için lüks duruma geldi. AP'den Daryasin 6 Mayıs 2023 tarihinde Mumbai'nin kavurucu güneşinde susuzluğun pençesinde kıvranan bir halkı yaşam kaynağı olan suya ulaştırdığı ana adeta ölümle dans eder gibi görüntüledi. Kadınlar, çocuklar, kendilerine düşen payı almak, evlerine su getirmek için derin bir kuyudan ip yardımıyla su çeken insanlar.
25. kareye konu olacak bu fotoğraf çekildiğinde renkli kıyafetleri, takıları, gülen gözler ile yoksulluklarını ardında yatan yalnızlığı, terk edilmişliği gizlemeye çalışan bu insanlar, yaşamın ne kadar değerli olduğunu, su yaşamsa yaşama ulaşmak için ölümü göze almayı, umudu, umutsuzluğu ve sonsuz bir ihtiyacı, tıpkı duvarda hayata tutunmaya çalışan bitki gibi su dostluğu yapmayı bütün risklere inat devam ettiriyor. Suyun değerini yüreklerinde hisseden her damlanın bir mucize olduğuna inanan bu insanlar, suyun verdiği hayat için minnettarlıkla dua etmeli mi? Yoksa belirsiz geleceklerine bakıp sorgulamalı mı? Cömert doğa temel bir yaşam hakkını neden lütuf haline getirdi? 75 yıldır bitmeyen bir dramı getiriyoruz şimdi ekranlarınıza ve vatandan koparılma hikayesine gidiyoruz. Garip olan ana yurdundan zorla koparılmak mıydı? Yoksa doğup büyüdüğün topraklarda bir esir gibi yaşamaya çalışmak mı? Her günün sabahında ölüm korkusuyla uyanmaya alışır mı insan? Yoksa vazgeçmek mi gerek toprağıyla harmanlandığın yurdunu? İsrail'in saldırıları sonucunda enkaz yığınına dönüşen evlerini, o enkazın altında tüm gelecek umutlarını, sevinçlerini, heyecanlarını ve belki de ailelerini geride bırakmak zorunda kaldı Filistinli gençler. Kimi bir bavula sığacak kadar kıyafet, kimi özgür bir yaşamı beraber kurmak umuduyla engelli kardeşlerine sarıldı. Onları takip eden tanklara inat. Tarihler 24 Kasım 2023'ü gösterirken fotoğrafçı Muhammed Dahman'ın objektiflerine yansıyan bu görüntü, 25. kare izleyenlerini İsrail ile Hamas arasında başlayan çatışmaların 48. gününe götürüyordu. İsrail ordusu Gazze şeridinin merkezinde bulunan Selahaddin yolunu kapatırken görüntüdeki Filistinliler de ateşkesten yararlanarak canlarını savaşın soğuk pençesinden kurtarmaya çalışıyorlardı. Gazze şeridinde İsrail'in soğuk, ruhsuz ölüm makineleri onları evlerinden kovan iki bekçi gibi izlemeye devam ederken geride kalan tek şey yıkım, acı, ölüm ve planladıkları gelecekleriydi. İlerideki bekleyen ise umudun arkasındaki belirsizlik. Savaşta olsalar bile kadınların farkı her yerde belli oluyor. Bu karede olduğu gibi. Kadının rengi nedir diye sorsanız belki anlatamam ama bu fotoğraf karesiyle gösterebilirim. Kadın askerler çaresizliğin içindeki gücü temsil edercesine selfie çekiyor. Cephede asker olmak acımasızlığı, gaddarlığı, haksızlığı, ölümü düşündürür. Safir Abayov, Gazze'yi gören İsrail sınırından çektiği ve 25. kareye yansıyan bu fotoğrafta bir şehri, insanlığı yok etmenin bir parçası olmuş, kazanan tarafta duran kadın askerleri görüntülemiş.
Kadınlar olduğu yeri güzelleştirir. Ne çok duyuyoruz bu sözleri, değil mi? Fotoğraf pek güzelleştirdiklerini göstermese de kadın olduklarına şahitlik ediyor. Bir şehir yıkılmış, binlerce insanın hayatı sona ermiş ve aileler yok olmuş. Koskoca şehirde yaşama dair en ufak bir belirti yok. Yaşamanın mümkün olmadığı, zalimlerin darbesini yiyerek ruhunu ve rengini kaybetmiş evler görüyorsunuz arka derinlikte. Belki de bir daha çiçek vermeyecek. İnsanlığa küsmüş, kurak bir toprak parçası selamlıyor onları. Bu çaresizliğe neden olmak bile unutturmuyor kadın olduklarını. Neşesini kaybetmemiş, gülümseyerek bir telefon kamerasına poz veren kadın askerlerin görevi savaşmak ve öldürmekti. Nerede ve ne şartlar içinde olursa olsun kadın, kamuflaj içinde bile güzel olmak, kendini beğenmek ve beğenilmek ister. Tanrı'nın bahşettiği eşi olmayan rengiyle kadınlar savaşı masum gösterebilir mi? Yıkık, harabe olmuş bir şehri tebessümüyle yaşanır hale getirebilir mi? Nerede durduğuna bakmak gerek. Dünya var olduğundan beri hareket etmeye devam ediyor. Buna kıtalar da dahil. Ve şimdi harabeye dönmüş Hatay'a gidiyoruz. Oysa her şey hazırdı. İçeceği suyu, izleyeceği filmi ve oyuncağı. Kim bilir, belki gülmüş, oynamış ve yorulmuş bir halde yatmıştı yatağına. Pembe peluş ayısına sarılarak. Yeni günden neler bekliyordu? Terk ettiği gecede neler bırakmıştı bilinmez. Ama Tolga İldu'nun objektiflerinden geriye kalan 6 Şubat gecesi yaşananlara dair koca bir felaket. Geleceklerinden ise sadece bu resim kalmıştı. 25. kare depremin sadece binaları değil, aynı zamanda kalpleri de yıktığına tanık oluyordu sanki. Tarif zor. Empati kurmak mümkün değil yaşanan acılar karşısında. Bazı yıkımlar savaşlardan daha acı vericidir çünkü. Hele bir de ansızın başlayıp saniyeler içinde yok ediyorsa. Deprem ülkemizin gerçeği. Coğrafyamız hareketli fay hatları üzerine kurulmuş ve bu yıkım ilk olmayacak. Unutulmamalı ki deprem sadece toprakta yarıklar açmaz, ruhlarımızda da derin yaralar açar. Hayat devam ediyor. Ve resmin ardında çalışan makine bize gösteriyor ki her yıkım yeni başlangıçlar, inşalar yaratır. Önceden tedbir alıp bu yaşananlara izin vermesek olmaz mıydı? Burada da acı depremden değil, renklerinden vurdu insanları. Hatalı üretim. Nasıl söylenebilir? Ama öyle düşünüyorlar. Albino olmanın acısına gidiyoruz.
Farklı olduğunuz için yanlış, kötü göstermeye çalıştınız mı kendinizi? Kendinizi hiç böyle hissettiniz mi? 1619 yıllarında Amerika'nın doğu kıyılarına bırakılan 20'den fazla siyahinin başlangıç sayılabileceği köle ticareti ve 1869 yılında Kuzey Amerika topraklarında kayıtlara geçen ilk siyahiler devam eden ırkçılığın paralel evreni Amerika'da bu fotoğrafın tam tersini yıllarca gördük. Eğer renkler farkındalık yaratmasaydı. Burası Tanzanya. Ataları köle olmuş, esirlikten kurtulmak için mücadele vermiş insanların beyazlaşan tenlere yaşama hakkı tanımayan büyücülerin ülkesi. Albino, vücutlarındaki bir pigmentin eksikliği nedeniyle beyaz doğan bu insanlar bölgedeki batıl inançlarından dolayı ciddi tehlikelerle karşılaşıyor. Şans getirdiğine inanılarak bölgedeki büyücüler tarafından kaçırılıyor ve uzuvları kesiliyor. Devlet, büyücülerin açtığı bu yarayı kapatmak ve albinoları korumak için kamplar inşa ediyor. Afrika'daki albinolar için büyücülerden korunmak, güneşten korunmaktan çok daha zor. Bağırıyorlar. Ben de buradayım. 25. kare bu sefer bizi 1994 yılının Çeçenistan'ına getiriyor. Kimin çektiğini bilmediğimiz bu görüntüde savaş ve sanatın birlikteliğine tanık oluyoruz. Savaşın göbeği, ölüm, acı, vahşet her yerde olabilir. Askerlik görevini yapıyor olsa da insan. Kesilmiş ağaçları mezar taşına benzetirseniz, piyano çalan asker fotoğrafını gördüğünüzde kaybettiği dostunun mezarı başında müzik ile ölen arkadaş arasında iletişim kurmaya çalışan insan motifi gelir. Fakat o piyano çalıyor. Ölümü değil yaşamı, acıyı değil sanatı, vahşeti değil müziği tercih ediyor. Kim bilir? Kim bilir belki de Çeçenistan'da Rus bir asker terk edilmiş bir piyanoyu çalarken kısa bir süre bile olsa savaşın içinde küçük bir neşe, bir umudu yeşertmek istemişti. Karar verenler o müziği dinleselerdi, sanat insanın içine işleseydi, savaş kelime anlamının dışına çıkmaz mıydı? Kim bilir? 25. karenin sonuna geldik. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.